Selam arkadaşlar. Yeni bir videoyla karşınızdayız. Bugün çok önemli bir konuda video yapıyorum. Salmaların ve kafeslerin tabanına taban kumu serilmesiyle ilgili bir sunum olacak bu. Hemen salmada sol tarafa kumları koydum. Gördüğünüz gibi Glosterler hallerinden memnun, şu anda kumların tadına bakıyorlar. Bu kumun markası arkadaşlar Vitasan. Vitasan Türkiye'de üretimini yapan bir firma. Elbette ki benim de görevim üretimini burada yapan firmalara destek olmak. Şimdi Vitasan'ın ürettiği taban kumunun faydaları neler? Bir kere bu taban kumu 220 derecede fırınlanıyor. En önemli görevi bu taban kumunun kuşların dışkısını kurutuyor. Hijyen sağlıyor, kokuyu önlüyor ve kuşlar hareket ettiği zaman kesinlikle toz yapmıyor. Bu çok önemli. Toz yapmadığı zaman da emin olun ki kuşlarınız daha sağlıklı olacaklar. Hemen Vitasan'ın poşetinde yazanları da size tekrar okuyorum. Kuşlar doğada yaşarken dışkılarından uzak ortamlarda yaşarlar. Ancak kafeste yaşayan kuşların dışkısı kafes tavanında birikir ve kokuya yol açar. Kuş dışkısı yapısı itibariyle mikrop ve bakteri üremesine çok müsaittir. Rutubetli olması bu üremeyi hızlandırır. Taban kumu kuş dışkısını hızla kurutur. Mikrop ve bakteri üremesini yavaşlatarak kuşu hastalıklardan korur. Kötü kokuları önler. 220 derecede fırınlanarak mikrop ve bakterilerden arındırılarak üretilmiştir bu Vitasan'ın taban kumu. Hemen yan tarafa geçeceğiz şimdi. Kumlarımızı koymaya devam edelim. Kum yaklaşık 1 santimetre olacak. Şimdi Glosterler dışkılarını yaptı. Ben de görüyorum. Kum dışkının suyunu emiyor. Çok rahat bir şekilde gözüküyor.
Dışkı da kuruduğu zaman ayaklarına herhangi bir yapışma olmayacağından ayakları da yavrucakların temiz kalacak. Devam ediyoruz dökmeye. 10 günde bir değiştirirseniz salmadaki ya da kullandığınız kafesteki kumları herhangi bir sorunla karşılaşmayacaksınız. Kum serme işlemimiz tamamlandı. Haydi bakalım şimdi gezmeye devam edin. Bakalım bu tarafa ne yapıyorlar. Bakın sol taraftan kumların tadına bakmaya devam ediyorlar. Buradan Vitasan'a teşekkürlerimizi yolluyoruz. Yeni bir videoda görüşmek üzere. Lütfen abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.